Esenlikler Efe, ULSON Rock Bar'a hoş geldin.
Esenlikler. Hoş bulduk, hoş bulduk.
Nasılsın?
İyidir, senden ne haber?
İyi ben işte. Rock Bar işletmek de kolay değil. Gördüğün gibi ejderha atıyor oradan.
Aynen. Aynen öyle. Rock bar işletmek zordur ama eğlen güzeldir.
Evet, aynen. Şimdi Epica açacağız. Ben sana demiştim, Nightwish'ten sonra Epica'nın vokali çok sevmiştim diye bahsetmiştim.
Aynen öyle.
Senin de Epica'dan sevdiğin bir parça varmış. Benimkini dinleyelim. Cry for the Moon.
Tamamdır.
Ben Epica ile ben tanıştım. Ben de bu sırada Türkçesini bulayım. Aynı anda Türkçesini ben anlatmış olurum ben.
Ben Epica ile ne zaman tanıştım? Ben Epica ile yaklaşık 5-6 sene önce tanıştım. Sancta Terra ile tanıştım.
Aa, yeni tanışmışsın.
Evet, yani şey olarak çok duyuyordum, biliyordum. Hani ki ben yoğun koyu bir aslında Nightwish hastasıyım. Ama Epica'nın da bu tarz bir grup olduğunu zaten biliyordum. Yaklaşık abartmayayım ya. Yani şey bir, en azından 6-7 seneden fazla olmuştur. Yani 10 sene olmuştur ya. Kesin net ve söyleyebilirim, 10 sene olmuştur. 10 sene önce tanışmıştım Epica'nın diğer şarkılarıyla.
Güzel. Ben de yaklaşık 2007 yıl önce bilmiyorum da 2006'da mı ya da 2006'da falan tanıştım.
Hı hı.
O zaman bizim metalci ekipler falan kendi arasında, İzmir'deki elemanları kastediyorum.
Hı hı.
Kendi arasında böyle aykırılaşmaya falan çalışardı tipler. Birisi bana şey demişti. Sen de tam senfonik metalci var falan demişti.
Hı hı.
VRP'ci gibi.
Aynen.
Ben yapıştırmayı beğenmedim. Çünkü benim müzik zevkim çok geniş. Ben caz, blues da dinliyorum.
Tabii.
Death metal, brutal death metal, black metal de dinliyorum. Yani sen şucusun, sen bucusun denmesi pek hoşuma gitmiyor. O yüzden ister istemez bir ön yargı da oluşuyor insanlar böyle birbirini etiketleyince. Ama ben bol bol Nightwish de dinledim. Epica'da dinledim. Dragon Force dinliyordum deli gibi. Blind Guardian'ın bu bıçak gibi bu ince sesini ben bir türlü alışamadım. Çok severim bu arada, konserlerine de gittim. Yani müzikte efsane.
Ben de gittim. Ben de bu Blind Guardian konserini kaçırmadığım konserlerden biridir. Bu grup.
Aynen adam bas vokal yaparken sesiyle o zaman çok seviyorum ama böyle ilerlettikçe kendisini gerçekten çok fena bir sesi var. Yani çok, yani neredeyse Bruce Dickinson gibi bir sesi var. İncel de incel yani uzuyor gidiyor. Nereye gittiğini anlamıyorsun bile. Ama işte dediğim gibi zevk meselesi biraz. Nasıl Nightwish'ten çok Epica'daki vokalin kızın sesini seviyorsam Blind Guardian'daki vokalin sesini de Bruce Dickinson'la karşılaştırıyorum, düşün.
Hı hı.
Bruce Dickinson'ı daha çok seviyorum mesela.
Tabii.
Ama Bruce Dickinson'la Meka'yı aynı anda dinlediğim dönemde de Bruce Dickinson incelip gittiği sonunu yine Metallica'yı daha çok seviyordum da.
Hı hı.
Neyse, açalım müziği. Sonra ben Türkçesini okuyacağım bir yandan.
Tamam.
Hazır mısın?
Hazırım.
Evet. 1, 2, 3.
Simone Simons.
Sağduyunu takip et. Sonsuzluk ve ötesine kadar kendini peri masallarının ardına gizleyemezsin. Yalnızca bütün gerçeği anlayarak gösterebiliriz. Bu kalkanın ruhu sonsuzluk ve ötesi kadar. Sonsuzluk ve ötesi.
Bu ses tonu beni benden alıyor. İşte.
Efsane.
Brutal ayrı bir renk katmış.
Çok iyi brutal. Brutal efsane.
Farklı bir renk katmış.
Efsane dememin sebebi tek başına olduğundan değil. Bu soprano ile beraber şey olduğu için efsane.
Aynen öyle.
Yoksa kendi başına çok iyi bir vokal değil de. Efe sonsuza kadar peri masallarına takılıp gidemezsin.
Been stolen.
Buradan ister RPG oyunlarını anla peri şeyi, peri masalını.
Aynen öyle.
İstersen şey anla. Dini motifleri anla. O sana kalmış. Ya da günümüz insanların bu televizyondaki, sosyal medyadaki, anlatabiliyor muyum? O peri masallarının peşine kılıp gerçeği görmemeleri.
Aynen öyle.
Bu da olabilir.
Güzel hikayeler çıkabilir bu muhabbetlerden.
Tabii, tabii. Aşılanmış akıllar çok sık olarak hasta düşünceler içerir ve vaaz ettikleri kötülüğün çoğunu yerine getirirler. Beni Tanrı'dan gelen mesajlarla kandırmaya çalışma. Bizi kendi işlediğimiz günahlarla suçluyorsunuz.
İşte bu tarz müzikler bambaşka boyutlara götürüyor insanı.
Kesinlikle.
Sürekli bir astral seyahatte gibi hissediyor insanlar.
Aynen öyle. Ben şiiri tamamlayayım, sonra yorumları yaparız. Şiir diyorum artık şarkına. Şiir gibi olduğu için.
Hı hı.
Aynaya bakmadan kınamak kolaydır. Çok iyi lan. <laughs> Önce bir kendine bak kınamadan önce. Perdenin arkasındaki gerçeklik açılıyor. Ebedi sessizlik adalet için haykırıyor. Bağışlamak satılık değil. Unutma arzusu değil. Sağduyu takip et. Sonsuzluk ve ötesine kadar kendini piyasaların ardına gizleyemezsin. Yalnızca bütün gerçeği anlayarak gösterebiliriz. Bu kalkanın ruhu sonsuzluk ve ötesine kadar sonsuzluk ve ötesi. Abi tam Ulson TV mottosu yani bunlar, fark ettiysen.
Aynen.
Uyan, birilerine tapınma, kula kulluk etme, İnsanların seni yargılamalarına izin verme. Sen de bir bireysin, onlar da birey. Bunu hiçbir zaman unutma. Ululara son. Ululaştırma kimseyi.
Aynen.
Masumluk çok genç yaşlarda çalındı. Ateşi söndürecekler bağışıklığı kaybediyor. Elmaların çekici bir yüz kazandığı yer cennet bahçelerinde iktidarın hastalıklı fesatlıkları. Bir önceki şarkıda da Adem Havva'ya gönderme vardı. Bunda da var.
Aynen var.
Ebedi sessizlik adalet için haykırıyor. Bağışlanmak satılık değil, unutma arzusu da değil. Kendini saklamaya devam edemezsin. Eski moda masalların arkasında ve masumiyetle ellerini yıkamaya. Evet, aynı şeyler tekrar ediyor. Bayıldım. Yani şarkı sözleri açık konuş.
Aynen.
Nightwish'in şarkısından daha derin. Nightwish'teki orkestra bunda yok.
Tabii.
Bunda da o eksi var.
Hı hı.
Ama bu eksilmez yani. Bunun tarzı da bu. Onun tarzı da orada işte daha çok mallardan bahsediyordu Nightwish.
Aynen.
Bunda da gerçekleri yüzüne vurur, masalların tersine gibi bir mesaj içeriyor.
Şey gibi işte sanki düşmüş bir paladinin bir handa oturup işte içkisini yudumlarken insanlara söylediği işte ona Biat etmeyin, buna biat etmeyin, şudur budur.
Çok
Hayatın gerçeklerini şey yapın diye bayağı güzel.
çok güzel. Vallahi
Bu arada en çok sevdiğim, oynamaktan en çok zevk aldığım karakterlerden bir tanesi de düşmüş bir Paladin oynamak.
Fallen Paladin. Hemen açıklayalım. Fallen Paladin nedir? Bir inanç uğruna savaşan şövalyelerin en kendini adamışlarına Paladin diyor. Yanlışım varsa düzelt.
Doğru.
Bir de kara paladinleri var. Onlar da karanlık tarafa hizmet edenler. Bir de Fallen Paladinler var. Onlar da hangi tarafın Fallen artık? Beyazlardan Fallen'sa o inancını kaybetmiş ve kandırmayın diye insanlara hikaye okuyor. Bunun isterse taraftan düşmüş bir paladin fark etmez.
İster aydınlık fark etmiyor zaten Fallen olduktan sonra yani sonuçta inandığı şeyin aslında gerçek olmadığını, sadece zaman kaybı olduğunu anlatan ve ömrü çürüten bir şey olduğunu söyleyen bir ırk sınıf.
Aynen. Bunu hemen belirtelim. Bizim herhangi inanca ya da herhangi bir şeye laf yok. Buradaki masalları, hikayeleri ve şarkı sözlerini yansıtıyoruz. Bizim burada kastettiğimiz şey kandıran insanların yansıttığı inançlardan bahsediyoruz. Yoksa inançlar özgür, insanların bir şeylere inanması güzel şeyler yani.
Aynen öyle.
Fakat bir kandıran bir insana deceiver, receiver dediğimiz, deceiver pardon, deceiver dediğimiz İngilizcesi tam bilmiyorum, dolandırıcı gibi oluyor.
Diyor. Aynen, aynen.
Sahtekar oluyor. Öyle insanlara inanmamak adına biz bu muhabbeti kuruyoruz. Dediğim gibi herhangi bir inancı zaten evet, inancı sömürenler.
İnancı sömürenlere.
Yani bir şeye inanmak çok güzel bir duygu. Yani o inanç duygusuyla kendisini manevi olarak ya da fantastik olarak farklı yerlerde görebilen, geleceği ve öbür dünyayı görebilen, hayal kuran insanların zevki normalde başka bir şeyle bulunamaz bir şey yani. İnanç o yüzden kıymetli bir şey.
Aynen öyle. Kıymetli bir şey.
Fakat dediğim gibi bunu kullanan insanlar, farklı yere çeken insanlar, biz oradaki kullanılmak kısmına takılıyoruz tabii doğal olarak. Evet,
Yani şey aslında şöyle diyelim, arkasına saklanıp, yani inandıkları şeyin arkasına saklanıp sömüren insanlardan bahsediyoruz şu anda.
aynen. Arkasına saklanıyor ya da kullanıyor direkt. Kendisi çok umursamıyor inancı ama inanmış gibi gösterip kendisini başkalarına kullanıyor.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Evet, burada müzik olarak, sanat olarak değinecek olursak benim burada en çok beğendiğim şey şu ritimlerden sonra böyle vurucu bir şekilde giriyor ya şurası.
Evet.
Buradan sonrası aslında daha çok. Şurası.
Buralar.
Aynen öyle.
Böyle yapıyor şarkı sana. Akıllı ol. Vuruyor elini masaya şöyle. Buralar beni etkiliyor.
Uyandırmaya çalışıyor işte.
Evet, buralar beni çok etkiliyor.
Bir yandan uyanın diyor işte. Yani içine düştüğünüz hikayelerden uyanın diyor. Gerçek dünya böyle bir şey değil.
Aynen. Ya da bir öğrencinin, değil mi? <laughs> Tabletinden kalkıp çek dünyayı görmezsin.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Evet. Ben kulaklıklarımı şarj ederek yapıyorum.
Hı hı.
Hazırlıksız başladık çünkü ama yine de gayet sıkıntısız yayın akıyor. Evet, bir sonraki şarkıda sen Epica şey yine biteceğim. Yine Epica bir şarkı dinleyeceğiz.
Ve Nightwish'in vokalisti Floor Jansen'in bir
Ama sırayla bir şarkı koyacağız şimdi programı. Sözü bitirelim, bir sonraki programda görüşürüz.
Aynen. Görüşürüz. Görüşmek üzere.